Akademik destek E B A nokta gov nokta tr'ye e, giriş yapacağız. Evet. Tarayıcımıza tıkladık. Google'a E B A akademik destek diye arattırırsak e, çıkıyor arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Akademik destek. Giriş için tıklayınız diyor. Tıklıyoruz. Öğretmen, öğrenci, veli. Öğretmen girişiyle giriyoruz. Evet, MEBBİS şifremizle giriş yapıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Bu şekilde akademik destek E B A nokta gov nokta tr'ye giriş yapmış oluyoruz. Giriş yaptığımızda sol tarafta sınav takvimi görünüyor. Bugün listelenecek etkinlik, yani etkinlik, etkinlik yaptığımız zaman, yani etkinlikler yaptığımızda şurada listelenecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dersin adını seçiyoruz. Mesela matematik bir. Matematik bir dedik. Burada doğal sayılarda işlem konusuna tıklıyoruz. Sonra buradan ders akışı oluşuyor. Konu içerikleri. Yani bu konuyla ilgili içerikler hazırlanmış. Ö S Y M soruları çıkmış, Ö S Y M soruları falan hepsi burada var. Buradan mesela rakam ve sayı kavramlarına tıkladık. Burada arkadaşlar konuyu anlat, konunun anlatımı var. Tıklıyoruz.
Arkadaşlar bu bölümde rakam ve sayı kavramlar üzerinde kısaca duracağız.
Evet. Konu anlatımı yapıyor.
Şimdi dikkatlice bakalım. Karşımıza ta en ufak okul grubuna başladığımızdan beri sıfır, bir, iki,
Buradan tam ekran yapabiliriz. Hızını arttırabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar anlatım notları da sağ tarafta yer alıyor. Ee, bu şekilde burada ödev gönder diyebiliyoruz. Ödev gönder. O konuyu mesela ödev gönder deyip e, şuradan seçebiliyoruz.
Grupları seçiyoruz. Mesela on iki B sınıfı. Öğrencileri gör deyip sadece istediğimiz öğrencilere de gönderebiliriz. Şu an tüm öğrenciler seçili durumda. Biz yani bu durumda gönderirsek tüm öğrencilere gider. Ama sadece e, belli öğrencilere göndermek istiyorsak o öğrencinin yanındaki artı işaretine tıklıyoruz. Osman Harbut'a gönderirsin, işte şu kişiye gönderirsin diyerek seçebiliyoruz. Ondan sonra şuradan ödevin adı otomatik olarak zaten seçtiğimiz konunun başlığı geliyor buraya. Başlangıç tarih ve saati, ödev ne zaman başlıyor? Bu, bu şu anki saat ve tarih yazıyor. Bitiş tarihi ve saati kısmına da bu ödevin işte on Mart on Mart iki bin yirmide biteceğini ve yirmi üç elli dokuza kadar süreceğini söylüyoruz. Buradan veriyoruz. Ya istersek bunu kısaltabiliriz. üçünde başlamış, işte beşine kadar e, saat yirmi üç elli dokuzda veya daha farklı bir saatte bitmesini söyleyebiliriz. Açıklama kısmına ödevle ilgili açıklamalar yazıp ödev gönder butonuna bastığımızda seçmiş olduğumuz öğrenci ya da öğrenci gruplarına ödevi göndermiş oluyoruz. Buradan çıkalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ayrı, yani burada konular var. E, derslere göre konular var. Mesela kimya bir dedik. Buradan hangi konuyu istiyorsak ona tıklıyoruz. Mesela atomun yapısı. Atomun yapısı ile ilgili konu içerikleri burada yer alıyor. Mesela Ö S Y M soruları diyor. Ö S Y M'de çıkmış soruları buradan gösterebiliyoruz. Aynı zamanda ödev olarak da gönderebiliyoruz. Bu soruyu e, e, çözüyoruz. Diyoruz ki cevap D. Kontrol et dediğimizde yanlış diyor. Doğru cevabın E olduğunu yeşil olarak işaretliyor. Çözümü göster dediğimde bu konunun çözümüyle ilgili video koymuşlar arkadaşlar.
X, Y ve Z element atomları ile ilgili bir X.
Bu şekilde. Yani e, Ö S Y M'de çıkmış sorulara aynı zamanda çözümleri var arkadaşlar. Hem kendini deneyebiliyorsun hem de çözümü ince, izleyebiliyoruz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.